Seyda Hazretleri öyle derdi. Dost dostunu düşmana teslim etmez. Yani Allah Azze Celal seni dost edindi ise bil ki senin en büyük düşmanın nefistir ve şeytandır. Allah Azze Celal şeytan veya nefsin sana galip gelmesine engel olacak. Bununla beraber Allah Zülcelal tövbe eden kullarına güzel bir hayat yaşatacağını söylüyor. Bir ayet-i kerimede buyuruyor ki ve en istagfiru rabbakum thumme tubu ileyh. Allah'tan bağışlanma dileyin. Sonra bütününüzle elinizden geldiği kadar Allah'a yönelin ibadetlerle, zikirlerle yumetti'kum meta'an hasenen ila ecelin musemma. Belirli bir vakte kadar ki ölümdür. Allah sizlere dünyadan güzel nimetler tattırsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti mana ederken diyor ya yumetti'kum meta'an hasenen. Allah size güzel şeyler tattırsın. Buyuruyor ki bir, manevi olarak huzur, dünyevi olarak da rızıkta bereket. Yani siz tövbe ederseniz Allah Zülcelal hem size manevi bir huzur verecektir. Aynı zamanda sizleri dünyevi olarak da rızkınıza bir bereket koyacaktır. Tövbenin fazlasını yapanlara da Allah Zülcelal ayrı bir mükafat vereceğini söylüyor. Hemen devamında ve yu'ti kulle zî fadlin fadla. Ve aranızdan fazilet sahibi, yani tövbe ile yetinmeyip daha fazlasını yapanlar da olursa, ki nedir bu daha fazlası? Tövbede, amellerde fazlalığa gitmek, bir başkalarının da tövbeden nasiplenmesi için uğraşmak. Siz böyle yaparsanız Allah sizin o fazlalığının karşılığını da ayrıyeten verecektir buyuruyor.